İlhan Koçgöz mısralarındayız. Nereye yolculuk söyle sevgili diyeceğiz. Ardına bakmadan kaçarcasına nereye yolculuk söyle sevgili. Anıya bir kibrit çakarcasına nereye yolculuk söyle sevgili. Mutluluk şerbeti içebilirdik. Bir ömür kendimizden geçebilirdik. Beraber yaşlanıp ölebilirdik. Nereye yolculuk söyle sevgili. Korkak mı yüreğin bir ceylan gibi? Taşımaz kantarın ağır mı geldi? Hiç sayıp yaşanan günlerimizi. Nereye yolculuk söyle sevgili. Rahat mı uyursun gittiğin yerde? Ağlayan bir çift göz kaldı geride. Pişmanlık ateşi yakar seni de. Nereye yolculuk söyle sevgili. Nereye yolculuk söyle sevgili.